Birbirimizi daha çok yeni tanıdık ama birini yazmak zorundayım. Gerçekten üzgünüm. Seni çok seviyorum.
Ben şu an kendime güçlü gördüğüm bir rakibimi elemek istiyorum. Maalesef e, Ece'nin ismini yazıyorum.
Jürileri etkilemeyeceğini düşündüğüm için Dilşah diyorum.
Yeteneklerini az gördüğüm için Ece.
Bu bir takım oyunu ve takım oyunu olduğu için de birazcık strateji yapmamız gerekiyor. Yani bu yarışmada biraz daha olgun olunması gerektiğine inanıyorum. Üzgünüm.
Bana göre bizim takıma uygun bir isim değil ve kesinlikle seni yazdım ve senin gitmeni istiyorum.
Evet, yazmam gerektiği için yazıyorum sadece ve bu durum beni çok üzüyor. Seni çok sevdim. Umarım her şey gönlünce olur. Modada çok başarılı olacağını düşünmüyorum. İkisini birlikte de kullanabileceğini düşünmediğim için seni yazıyorum. Kardelen. Bay bay Kardelen.
Ve senin adını yazarken çok da zevk alıyorum. Çünkü bana o hatayı yapmayacaksın. Benimle düzgün konuş. Ayağını denk al. Kardelencim.
Buraya geleli daha bir gün oldu ve enerjinden çok hoşlandım. Ama burası maalesef bir yarışma programı. Ebrar.
Bizim takıma puan getirebilir mi bilmiyorum. O yüzden Kardelen'i yazdım.
Çok yeni, çok yeni tanıştık. Üzgünüm.
Arkadaşlar, az önce takımınızdan gitmesini istediğiniz bir arkadaşınızın ismini yazmanızı istemiştim. Hepiniz teker teker oylarınızı kullandınız. Elimde bu oylama sonucunda ortaya çıkmış iki tane isim var. Şimdi oylamanın sonucunu açıklamak üzere Bir Başka Güzel'in Güzeller Güzeli sunucusu Esra Eron'u çağırıyorum.
Esra'cığım, sonuçlar burada.
Mavi ve kırmızı takımdan gitmesini istediğiniz kişiyi belirlediniz. altı kişilik mavi takımdan dört kişi aynı kişiye oy atmış. Keza kırmızı takımdan da altı kişiden dört kişi aynı kişiye oy atmış. Şimdi mavi takımdan dört kişinin oyuyla gitmesini istediğiniz arkadaşın ismini açıklıyorum. Mavi takımda görmek istemediğiniz arkadaşınızın ismi Balıkesir'den Ece.
Ben dedim.
Neler hissediyorsun Ece?
Saçma geliyor bana şu anda çünkü birazcık potansiyel tehlike olarak gördüklerini düşünüyorum açıkçası. Rekabete girip gerçekten hani cesur bir şekilde savaşmak varken biraz böyle arkadan vurmak garip yani. Çünkü devamlı otuz iki diş gülüp de arkadan fısır fısır olmak bilmiyorum. İtici.
Ece, seni böyle alabilir miyim?
Tabii.
Nasıl yani? Şimdi sıra geldi kırmızı takımdan ismi yazılan arkadaşımıza. Kırmızı takımda görmek istemediğiniz isim Giresun'dan Kardelen.
Şaşırdım. <laughs> Ece'nin ne hissettiğini anlıyorum şu anda. Onun da söylediği gibi yani e, kesinlikle bir tehlike olarak gördüklerini düşünüyorum. Çünkü sadece bir dalda değil birçok farklı dalda e, yetenekli olduğumu düşünüyorum. Ben de Ece'nin çıkmasına yani bir yandan şaşırdım, bir yandan şaşırmadım.
Şaşırdın mı?
Çünkü o da e, karşı takımdan çok gerçekten göze çarpan e, bir kadın yarışmacı. O yüzden kendisiyle gurur duymasını isterim. Benim kendimle gurur duyduğum gibi.
Yani siz ikiniz iki takımın en göze çarpan yarışmacısıydınız.
Kesinlikle ben yani özellikle kendi adıma öyle düşünüyorum.
Seni de bu yanıma alabilir miyim?
Mavi takımdan gitmesini istediğiniz arkadaşınız Ece.
Biz istemiyoruz.
Ve kırmızı takımdan gitmesini istediğiniz arkadaşınız Kardelen. Buraya büyük hayallerle geldiniz. Bir amacınız vardı hepinizin. Ece ve Kardelen için bu hayaller takımları adına maalesef bitti. Ama onlar yarışmaya devam edecek.
Allah'ım ya, kalbime indi gerçekten Ece gidiyor diye. Gerçekten kalbime iniyor ya.
Ay üzüldüm çünkü.
Yemin ederim kalbim çıkacaktı. Ay kalbim, kalbim.
Fakat ben şöyle bir değişiklik yapmak istiyorum. Mavi takımın istemediği Ece'yi kırmızı takıma,
Alıyoruz. Alıyoruz.
Kırmızı takımın istemediği Kardelen'i mavi takıma geçiriyorum. Buyurun arkadaşlar, yeni takımlarınıza dağılabilirsiniz.
Kalbim durdu.
Selam.
Aşkım gel. Sen yörük kızı, ben yörük kızı herhalde.
Beni ilk şeyde eler misiniz?
Olur.
Ay beni de alın.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
İyi ki geldin.
Kardelen yeni takımına geçtin. Şimdi bu takımda gözlemlediğim, onu çok coşkulu karşıladılar. Fakat sanki bu takımda aynı coşkuyu alamadık mı? Bunun sebebi ne?
Bilemiyorum, belki e, kişisel enerji alamıyorlar. Bilemiyorum ama e, sonuç itibariyle...
Hayır, çok sevindik. Ama de, daha gerçek tepkiler göstermek istedik. Yani öyle çok abartılı falan da olmasa, yani onun yeteneklerimizi bildiğimiz için O yüzden daha doğal.
Biz abartmadık.
yani,
Onlarınki biraz doğal gelmedi mi size tepkileri?
Yani bu kadar şey bilmiyorum. <laughs> Öyle geldi bana.
Kardelen, yeni takımına geçtin. Eski takımına söylemek istediğin bir şey var mı?
E, beni bir tehlike olarak görmekte çok haklılar. Bunu ilerleyen zamanlarda görecekler zaten. Teşekkür ediyorum. Kendilerini seviyorum ayrıca. Enerjileri çok güzel hepsinin.
Ve Ece.
Şu an gerçekten çok mutluyum. En azından hani enerji olarak hani buradaki enerji, buradaki aura daha güzel kesinlikle. Eski takım arkadaşlarım hakkında da şöyle kırgın mıyım? Yalan yok, kırgınım. <laughs> Neden kırılmayayım yani? Tabii ki de kırılırım. Ama yapacak bir şey yok yani. Onlar için de hayırlı olsun. Herkese bol şans, ne diyeyim.